Selamlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi birin son günündeyiz ve bu da iki bin yirmi birin kanaldaki son videosu olacak. Ben de sizlerle birlikte yıl bitmeden şöyle güzel bir soru çözümü, hatta ödev sorusunun çözümünü yapmak istedim. Aklımda arkadaşlar böyle yüz tane integral alma yarışması gibi bir şey vardı. Hani kendi kendime bir altı saatlik, beş saatlik artık ne kadar sürede bitirirsem böyle speedrun tarzı bir integral çözmeyi düşünüyordum. Karma seçilmiş, yani önceden görmediğim şeylerden. Canlı yayında yaparım. Hani öyle kapatırım seneyi diye ama planlar değişti. O yüzden ben de ödev sorusunu kanalda çözeyim istedim. Evet, ödev sorusu sadece iki üç dakika sürece içinde bir tane de nereden soru seçtim? Singapur Matematik Olimpiyatları'nın iki bin on birinden, hatta logaritma sorusunu çözmüştük. O dosyadan, yani o çıkmış sorulardan bir tane de sayı sorusu sizlere almak istedim. Yani bugün iki sayı sorusuyla yılı kapatıyoruz. Hadi gelin daha fazla uzatmayayım, çözelim. Bu dosyamız neydi? Sayı teorisi dosyamızda onun son sorusu. N eşittir bir, iki, iki, üç, üç, dört, tık tık tık, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş iki sayısı yetmiş bire bölününce kalan olur. Kalan ne olur? Bize bunu sormuş. Bu soru güzel. Bu tip sorularda sizin genel olarak yapmanız gereken şey bir genel terim bulmak. Yani şöyle söyleyeyim. Bu ifadeyi nasıl terimle, e, yazabiliriz? Nasıl terimle cebirsel bir şekilde ifade edebiliriz? Bunu yakalarsanız gidişatınız çok daha rahat olur. Şunu söylemek istiyorum. Doğrudan yetmiş bire bölümünden kalanı bulmak zor. Bu arada çok güzel çözümler açıklayan, cevaplar yazanlar vardı. Tebrik ederim. Çok da o-, severek okudum. Çoğunuza dönemedim ama hep tüm yorumları, çözümlerinizi okudum ödev için. Şöyle başlayabiliriz. Bakın ne eşittir? Eğer biz bu toplamı şöyle yazsaydık bir çarpı iki bariz bir şey göreceksiniz. Zaten gerisi çok basit gelecek. yetmiş çarpı yetmiş bir diyorum. Hatta hiçbir şey demeyelim, boş verin. Burayı n ise burası n artı bir, burası n ise burası n artı bir. Demek ki bu toplam n çarpı n artı bir şeklinde gidiyor. Yani biz eğer bunu bir daha yazsaydık bir, iki, iki, üç, tık tık tık. En son nereye gelecekti? N'nin karesi artı n'ye gelecekti değil mi? Yani şöyle bir şey olacaktı. Ha, arkadaşlar zaten soru çıktı şu anda. Niye çıktı? Bakın bu bize açık bir şekilde şunu söylüyor. Dediklerime odaklanın, kulak, kulak verin. birin iki katı yani iki tane bir, ikinin üç katı yani iki tane iki artı iki, birin iki katı bir tane bir artı bir. Kendisinden kendisi tane artı kendisi. Zaten o nerede var? Şurada var. Ben de onu buradan gördüğüm için söylüyorum. Yani üçün, üç ile dördün çarpımını on iki diye değil de üçün karesi artı üç diye gösterelim. Peki bakalım ne çıkacak buradan acaba? Bakalım ne geliyor. birin, birin, bir çarpı ikiyi şöyle göstereyim. birin karesi artı bir. iki çarpı üçü şöyle göstereyim. ikinin karesi artı iki. Aa, çok güzel şeyler var. En son burayı da n'nin karesi artı n diye gösterelim. En son n yerine yetmiş bir falan koyarız. Hiç takılmayın. Oraları boş verin. Bakın buradaki güzel şey şu. birin karesi var, ikinin karesi var, üçün karesi var. Gel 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 gel. N'in karesi var. Demek ki bu toplam şöyle yazılabilir. birin karesi, ikinin karesi, n'in karesi artı. Sonrasında ne vardı bakalım. bir, iki, gel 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 n. Demek ki bir de burada birden n'e kadar olan sayıların toplamı var. Aslında çözüm çıktı arkadaşlar. Bayağı bir net bir şekilde de görülüyor.
Hadi bakalım ne göreceğiz. Eğer birden n'e kadar olan say- kareleri, sayıların karelerinin toplamına baksaydınız o formül neydi? N çarpı n artı bir, n çarpı n artı bir, evet biraz daha düzgün yazayım, çarpı iki n artı bir bölü altı, değil mi? Artı birden n'e kadar olan sayıların toplamını nasıl yazıyorduk? N çarpı n artı bir bölü iki diye yazıyorduk. Hı. Şöyle bir şey yapalım. Burayı üç ile genişletiyorum. Buraya altı diyorum. Şunlar bakın ortak burada. Şu parantezi alabilirim. N çarpı n artı bir bölü altı parantezinde, n çarpı n artı bir bölü altı parantezinde ne kalacaktır? iki n artı bir artı üç daha iki n artı dört. Yani n çarpı n artı bir bölü altı parantezinde iki n artı dördü de iki parantezinde n artı iki diye yazayım. ikiyi de şunu da sileyim, üç diyeyim. Bunu da birazcık uzatayım. Şöyle tutalım. Neyi gördük? Bakın çok güzel bir şey gördük. Demek ki arkadaşlar bu büyük N toplamı, tabii N'ye kadar olan sayıların toplamı bu kadarmış. Biz hatta buraya büyük N koymayayım. yetmiş bir çarpı yetmiş ikiye kadar olanı istiyorsak o zaman N yerine kaç dememiz gerekiyor? Hı? Biz burada yetmiş birin karesi ya da şuradan gösterelim daha rahat görün. yetmiş bir çarpı yetmiş ikiyi görmek istiyorsak da N yerine bizim götürüp yetmiş biri koymamız yeterli. E tamam, eğer ben N yerine yetmiş biri koyarsam ne göreceğim ki? Bakın bu sayı, yani bu toplam aslında ne eşit gelecekmiş? Çok bariz belli. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç bölü üçe eşit gelecekmiş. Ve bu sayı, bu toplam arkadaşlar yetmiş birin bir katıdır. Kaç katıdır? yetmiş iki çarpı yetmiş üç bölü üç katıdır. Ve bu bir tam sayı olacağı için evet gerçekten de bu sayı yetmiş birin bir tam katıdır. Dolayısıyla yetmiş birin bir tam katı olan bir sayıyı yetmiş bire bölersek de kalan ne olmak zorundadır? Tam bölüneceği için kalan sıfır olmak zorundadır. Dolayısıyla bu sayı yetmiş bire tam bölünür. elli küsürlü cevaplar çok vardı. Ben çok gördüm. Hani elli bir, elli iki çok yazmışsınız. Bilmiyorum nasıl o kadar e, hani yukarıda geldi. Neyse bir bakın bakalım. Farklı bir çözümünüz ya da düşünceniz varsa yine yorumda belirtirsiniz. Hemen gelelim şimdi e, nerede bu Singapur'un sorusuna. Evet, Singapur'un sorusu da çok tatlı. Çok yani aşırı tatlı. Az önceki sorudan daha güzel. Onu söyleyeyim. Müthiş sorular var. Gerçekten zihninizi açacak, sizi çok zorlayacak sorular var. Bu dosyadan da soru çözümü eğer talep ederseniz hani yine çözüm yapacağım, bakarım o çözüm beğenilir, izlenirse yine bu dosyaları komple çözüp bitirmeyi de düşünüyorum. Birinci sorumuz Multiple Choice Questions'ta calculate the following sum. Yani bu toplamı hesaplayın diye bize sormuş. Şimdi bakın bakalım. bir bölü iki, iki bölü dört, üç bölü sekiz. Keşke yanınızda olsam derdim hani bir ne yapıyorsunuz, bir bakalım nasıl çözeceksiniz. Çok merak ederdim nasıl çözeceğinizi. İlk etapta çok uğraştım. Abuk sabuk işler yaptım, buldum ama yarım saate yakın gitti. İşte yok bir bölü iki olsun, yok paydasını şunu yazayım, hepsinin paydasını denkleştireyim, bazılarını sileyim. Sonrasında fark ettim arkadaşlar. Bu tip sorularda eğer size de böyle bir şey gelirse yapacağınız şey bunları cebirsel bir formüle dökmek. Bakın bu şu demektir. Birinci ifadeyi yazıyorsak burada bir varmış, aşağıda iki varmış.
İkinci ifadeyi yazıyorum. Burada iki var, aşağıda dört var. Üçüncü ifadeyi yazıyorum. Burada üç var, aşağıda sekiz var. Bunu nasıl yazarsınız? Bunun genel terimi ne ola ki acaba? E belli. N bölü iki üzeri n arkadaşlar. Bu başka bir şey değil ki. N de nereden başlıyor? N de birden başlıyor işte. N'ye bir koy, bir bölü iki, iki koy, iki bölü dört, üç bölü sekiz. Bunun toplamını soruyor size. Şimdi öyle bir şeyi formülize edeceğiz ki n bölü iki üzeri n toplamları rahatlıkla önümüze düşecek. Bak biz hiçbir şey yapmayacağız, onlar tık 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 çıkacak. Bu şuna benziyor. Toplam sembolünü bazen bilmiyoruz, yazmayın diyorsunuz ama ben yine kullanacağım, yazacağım. bir bölü n çarpı n artı bir. Mesela bu toplamı size sorsaydım. Bu toplam sembolü de çok kolay bir konudur. Olmadı bir yirmi dakikalık konu anlatımı kanala yaparız. N yerine bir koyacaksınız. Ne geliyor? bir çarpı bir bölü bir çarpı iki artı. Şimdi iki koyun. iki çarpı üç artı. Gel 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 gel. Yani bu toplam böyle sembolle gösteriliyor. Bunu nasıl bulursunuz? Yukarıdaki sorudan çok bir farkı yok bunun. Bakın buradaki bu bir bölü n çarpı n artı bir aslında şöyle yazsaydınız. bir bölü n eksi bir bölü n artı bir. N artı bir eksi n bölü n çarpı n artı birden burası bir bölü n çarpı n artı bir gelirdi. Eğer bu toplamları tane tane yazsaydınız da bunlar birbirlerini yerlerdi. İşte arkadaşlar burada da bu şekilde birbirini yiyecek bir şey yazmamız gerekiyor. Nasıl yazalım? Düşünelim birlikte. Ama en büyük tüyonuz şu olmalı bence. Paydasında iki var, dört var, sekiz var. Yani öyle bir başlangıç yapıyoruz ki burası iki üzeri n eksi bir ise burası da, yani bilmiyorum artı da koymayayım, hatta hiçbir şey koymayayım. Burası da iki üzeri n olacak. Çünkü buranın biz iki katını aldığımızda buraya eşit gelmesini istiyoruz. Gerçekten de öyle. Ne koyalım? Bakın bir kere burada n kalmak zorunda. Yani bu işlemin sonucunda şunu göreceğiz biz. N bölü iki üzeri n. Yani ben şurayı öyle bir şey göreceğim ki iki ile genişleteceğim. Buradan ya bir şey ekleyeceğiz ya bir şey çıkaracağız. Burada n kalacak. Şu olabilir. Eğer biz buraya n artı bir dersek ya da n eksi bir de diyebiliriz. Bilmiyorum. Yani başka şeyler deneyebiliriz. N artı bir dersek ne gelir? iki n artı iki. Hmm, eksi desek. iki n artı iki eksi n artı iki. Şöyle bir şey olsaydı. Ne gelirdi ki? iki n artı iki eksi n artı iki. Yani eksi n eksi iki. Yazalım. iki n artı iki eksi n eksi iki. Ha, bakın gerçekten de n kalıyor. Hmm. Şimdi bunu ben niye böyle yazıyorum? Şunu görmeniz gerekiyor. Burada yaptığımız bu hamlede aslında şurayı bir arttırırsanız, n yerine n artı bir koyarsanız, yani bir sonraki hamleye bakarsanız da neyi göreceksiniz arkadaşlar? Bunun kendisini göreceksiniz. Ama bir sonraki hamledeki bunu göreceksiniz. Çok karıştı. Hemen işlemle gösterelim, rahatlayın. Bunu böyle gösterebiliriz. Şimdi ne demek istediğim yapboz gibi kafanızda dökülecek. Böyle aşağı dökülecek. İzleyin, yazıyorum. Madem buna başlayacağız, n'yi birden başlatıyorum. N eşittir bir olsaydı bana bunu verecekti. İddia ediyorum yani. iki bölü bir koyduğumda iki üzeri sıfır.
Eksi ne bulacağım? bir koyuyorum. üç bölü iki. Gerçekten de iki eksi üç bölü ikiden kaç buluyorum? dört eksi üçten bir geldi. bir bölü iki buldum gördüğünüz gibi. Tamam, artık teyit etmiyorum çünkü bunu zaten formülize ettik. Ben direkt toplamı yazacağım. Hatta aşağıdan yazayım. Şöyle gidiyor bu. Artı dedim. Bakın sonrasında ne yazacağız? Bakın bakın. N yerine iki koysaydınız ne gelecekti arkadaşlar? üç bölü n yerine iki koyuyorum. iki üzeri bir. Hatta buralarına da biri koyayım. Az önce dediğim şey şuydu işte bak. Tık tık. Eksi diyorum. Son kez yazıyorum. N yerine iki koyduğumuzda dört bölü iki üzeri iki gelecekti. Artık hiç uzatmıyorum. Bunlar gelir gelir gelir. En sonunda size ne kalır? N yerine on koyduğumuz durum kalır. Yani burada işte bir şey gelecek, ilgilenmiyorum. Eksi on koyduğumda on bölü iki üzeri on kalacaktır. İşte şuradaki toplamların hepsi birbirlerini söndürürler. Elimizde kalan şey şundan başka bir şey değildir. iki bölü iki üzeri sıfır eksi on bölü iki üzeri on. Yukarıda yazayım, daha rahat olur. Evet, şurada bir durdum. Tam böyle gözümden bir şey kaçıyordu. Ben devam ettim de arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani yanlış oldu. Burayı bir toparlamamız gerekiyor. Evet, buraya kadar geldik fakat on yeterli değil. Niye on yeterli değil? Şu yüzden değil. Çünkü biz burada yaptığımızda bakın buradan kaçı buluyoruz? Sadece bir bölü ikiyi bulduk. Buradan kaçı bulduk? iki bölü dördü bulduk. Evet, bunlar gidiyor gidiyor gidiyor. Yani şurada yaptığımızda her iki koyduğumuzda üç koyduğumuzda buraya geliyorsak on koyduğumuzda kaç bulacağız? Burası on olmayacak ki. on yerine on koyacağız. Ben gidip niye oraya on yazdım bilmiyorum. Buraya on koyduğumuzda da şöyle olacak. Burayı da hatta açık açık yazayım. on bir bölü iki üzeri on eksi on iki bölü iki üzeri, evet burası dokuz, özür dilerim, burası da on olacak. Şöyle olacak. Demek ki bu da gidecekmiş. Hata yaptım az önce. Hemen orayı düzelttik. Dolayısıyla burası on iki bölü iki üzeri on olacak. Yani yukarıdan yapayım. iki bölü iki üzeri sıfır eksi on iki bölü iki üzeri on. Heh, şimdi oldu. İşte bu toplam bizim yanıtımız olacaktır. iki bölü iki üzeri sıfır ikidir. Eksi on iki bölü iki üzeri on diyor. Hmm. Şimdi nasıl yazsak? dört diye düşünsek. dört çarpı üç desek buraya. Burası sekiz kalsa şu dördü silsem. Tamam, şöyle yapalım. iki üzeri dokuz eksi üç bölü iki üzeri sekiz gelsin. iki üzeri on bin yirmi dört, onu biliyorum. iki üzeri dokuz beş yüz on iki olacak o zaman. beş yüz on ikiden üç çıktı beş yüz dokuz. iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı. O zaman yanıtımız Denizli olacaktır. Çok tatlı bir soruydu. Yani bunu formülize etmek dediğim gibi müthişti. Artık kulağınıza küpe olsun. N bölü iki üzeri n sayısında n artı bir bölü işte neyse ekrandaki yazı gibi ifade edebiliriz. Başka bir formülle de ifade edebilirdiniz. Onu da söyleyeyim. Bu yani unique bir çözüm, tek bir çözüm değil. Evet, bu şekilde yılı kapatmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir sene olsun. Mutlu ve başarılı bir sene olsun hepimiz için. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.